Merhaba arkadaşlar, ben sanalkurs.net'ten Teknopia. Bugün sizlere resme karikatürleştirme ve de karakalem çalışması uygulamayı göstereceğim. Resmimizin efektlenmiş hali budur ve hiçbir özellik uygulanmamış hali ise budur. Bunu nasıl yapacağız? Hemen gösteriyorum. İlk önce yaptığım resmi kapatıyorum ve File bölümünden Open seçeneğinden yapacağım resmi alıyorum. Bunu yaptıktan sonra Background Color'ın üstüne çift tıklıyorum ve onu normal bir layer'a dönüştürüyorum. Bunu yaptıktan sonra OK diyorum ve kapatıyorum. Şimdi layer'ımızı iki defa kopyalayacağız. Bunu da layer'ın üstüne sağ tıklayıp Duplicate Layer diyoruz. Ve yeniden layer'ın üstüne sağ tıklayıp Duplicate Layer diyoruz. Şimdi layer copy 2'ye layer copy şöyle olması lazım. Layer 0, layer 0 copy ve layer 0 copy 2. Sıralaması bu olması lazım. Eğer bu bunun üstündeyse bunu sürükleyerek üstüne bırakın. Layer 0 copy seçiliyken image sekmesinden, bunu telaffuz edemiyorum, özür dilerim. Adjustments sanırım bölümünden Desaturate Shift Ctrl U yapıyoruz. Ve Layer Copy 2'ye gelip yine aynı işlemi uyguluyoruz. Özür dilerim. Bunu yaptıktan sonra Layer Copy 2 seçiliyken Filter, özür dilerim. Bunu yaptıktan sonra Layer 2 seçiliyken Image, Adjustment ve buradan Invert, Ctrl I yapıyorum ve resmimin blending yani modunu Color Dodge yapıyorum. Yine Layer 2 copy seçiliyken Filter, Blur ve Gaussian Blur'a geliyorum ve istediğiniz gibi ayarlayabilme imkanınız var bunu. Ne kadar geri getirirseniz sanki bir karikatürmüş gibi, ne kadar ileri götürürseniz de kara kalemle çizilmiş gibi bir hale gelir. Ben bunun için 5'i uygun görüyorum. Bunu yaptıktan sonra OK diyoruz ve resmimiz hazır bir hale geliyor. Sadece 3 katman ile resmimizi böyle bir hale soktuk. Başka bir dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.